Abidu ihsan, yani ihsan bekleyen kullarız. İmtihana gücümüz yetmez. Cenab-ı Hak bir kulunu imtihan ederse, hatta enbiya o imtihandan geçemez. Kaç peygamberleri imtihana çekti Cenab-ı Allah ve çok peygamberler o imtihanın karşısında, o imtihanın heybetinden efendim Cenab-ı Hakk'ın affına sığındılar. Nuh peygamber dokuz yüz elli sene efendim imtihana tabi tutuldu. Her gün evden çıkıp milleti Hakk'a çağırırdı. Her çağırmasında o etrafına birikirler, taşlarla, sopalarla, efendim, tezeklerle ellerine ne geçerse atarlar, vururlar, söverler, sayarlar ve neticede öldü diye bırakıp giderlermiş Nuh Peygamber'i. Bir sene değil, beş sene değil, on sene değil, yüz sene değil, dokuz yüz elli sene davet yaptı. Neticede Nuh Aleyhisselam Ya Rabbi dedi, yeryüzünde kafirlerin tüten ocağını bırakma dedi. O söz ağzından çıktı. Allah icabet buyurdu. Tufan ile helak edeceğim senin kavmini ya Nuh dedi. Yalnız kırk küp yap, kırk kap yap ve hikmetimi gör. Kırk toprak küp yaptı. Güzel yaptı, düzgün yaptı, nakışladı. Ondan sonra Cenab-ı Hak emretti, emreyledi ki kırıver bunların hepsini. İlahi emir olduğu için kırıyordu, lakin ağır geliyordu. Bu kadar dikkat edip ben bunları yapmışım şimdi. Kırması bir parça zor geldi. Emre ittiba etti ama zor geldiğinde Cenab-ı Hak'tan hitap geldi. Ya Nuh, sen bir toprak küp için senin sana ağır geldi onları kırması. Benim mükerrem kılıp, müfazzal kılıp, müşerref kılıp, şeref verdiğim, ikram eylediğim, benim kullarımı helak etmemi nasıl istedin sen? Sana cansız küpleri, testileri kırmak zahmet geldi. Halbuki benden sen bu kadar bunca kullarımı helak edeyim diyerekten istedin ya Nuh.
O zamandır ki Nuh Peygamber ün ile ağlamaya başladı. Onun için Nuh manası ün ile ağlayıcı manasına geldi. Asıl ismi onun Süryani'de bir başka ismi vardı ve çok nevha ile hımk vurarak ağladığı için Nuh denildi kendisine. Asıl ismi Nuh değildi. Ne yaptım ben diyerek, ne yaptım ben diyerekten ağlamaya koyuldu. Ta ki Cenab-ı Hak'tan hitap gelip afu geldi kendisine. Sen bu cansız küpleri vur vur kır dedim ben. O sana ağır geldi, hoşuna gelmedi, üzüldüm sen. Ben bu kulları, efendim, bu kullarıma hiç merhamet etmeden mi ben kullarımı yaratmışım? Bu büyük bir ibrettir. Ki insanlık kemali, insanlara karşı insanların kalbinde olan merhametle ölçülür. İşte merhamettir o. Kalbinde insanlara karşı büyük merhameti olan büyük adamdır. Merhametsiz insan küçük insandır. E az sabretmedi Nuh Peygamber. dokuz yüz elli sene her gün tebliğe emir olurdu. Çık, kullarımı bana çağır. Emir senindir ya Rabbi. Ferman senindir ya Rabbi diye çıkar. Her gün taşlarlar. Her gün sopalarlar. Her gün söğüp sayarlar. <clears throat> Nihayet düşürürler. Düştüğü vakitinde öldü diye bırakıp giderler. Dedi Nuh Peygamberi. O kadar zahmet çekti ve nihayet dedi ki ya Rabbi ve kâle Nuhu Rabbi la tezer alel ardı minel kâfirîne deyyâra. Yeryüzünde dolaşan bir kafirin tüten ocağını bırakma ya Rabbi, yani köklerini kes dedi. İcabet ettim dedi Cenab-ı Allah ama sonra emretti böyle böyle yap bakalım şimdi. Bütün o insanlar hepsi helak oldu. Hepsi gitti. Su e, yükselirken bir, bir kadıncağız çocuğunu kucağında tutuyordu. Su yükseldik sonra kaldırıyordu. Su yükseldik sonra kaldırıyordu. Başına kadar kaldırdı. Nihayet su kendisini boğacak yerine geldiğinde çocuğunu endirip ayağının altına koydu. Onun üzerine bastı ki kendi kurtulsun. Çünkü can tatlıdır. Onun üzerine verdi artık. Verdi. Ve Allah'a sığındık. Allah'ın kahrına, hışmına dayanılmaz ki. Ondan sonra böyle hitap geldi. Ben kullarıma hiç merhametim yok muydu? Sen desti kırmaya sana üzüntü verdi, destileri kırmak. Kullarımı ben tufanda kahrederken bana hoş mu geliyordu? Ki benim merhametimin hududu yoktu. Benim merhametim kimleredir? Ya Nuh, Ben kendim için mi tutuyorum merhameti? Benim merhamete ihtiyacım yok. Merhamet olunmaya ihtiyacım yok. Benim kullarıma merhametim sonsuz iken sen benim kullarımı helak etmemi istedin. Senin peygamberliğinin hürmetine ben kabul eyledim. İkinci defa böyle dua yaparsan seni peygamberlikten azlederim dedi. İbrahim peygambere de hitap geldi gene. Ala Nebi'nin aleyhissalatü vesselam bir kavmin helakı için dua etmiş o da. O gecede emroldu ki oğlunu kurban et. Oğlunu kurban et dediğinde de böyle bıçağı boynuna çekti. Cız dedi yüreği. Ateş yaktı kendisini. Buradan ateş geldi diyor İbrahim Peygamberi. Acımaktan çocuğa. Hitap geldi ki ya İbrahim, senin bu çocuğuna olan merhametin kadar benim yarattığım kullara merhametim yok mu zannettin? Allah bu. Allah büyüktür. Kimsenin onun büyüklüğünü ölçecek idrakı da yok, kuvveti de yoktur. Lakin böyle ufak meseleler onun büyüklüğünü anlatıyor. Bu gibi meselelerden insan Allah'a tazim etmek ister. Allah'ı sevmek ister. Maksat da odur zaten, Allah'ı sevdirmek, Allah'ı tazim ettirmektir. İşte o iki mesele yetişir.